Yüksekova Spor Kadın Kulübü şu an bir gelişme durumunda. Ee, Süper Lig'e de yükseldi. Başarılarını da takdir ediyorum. Gerçekten Yüksekova için muazzam başarılar elde ettiler. Kültür açısından da büyük gelişim, turizm açısından da bizi tanıtmak adına büyük gelişimler sağladılar. Onları takdir ediyorum. Feyiz de alıyorum. Gençlerimize de güzel örnekler oluyor. Ee, Başarılarının daimini diliyorum. Muazzam başarılar elde ettiler. Daimi olsun inşallah.
Yani Yüksekova'nın e, kadın futbolunun özellikle bu yerlere kadar gelmesi bizi mutlu etti. Yani Süper Lig'e çıkması. Yani bu bu çıkış bizi de etkiledi. Yani taraftarları daha çok e, güzel karşıladı takımı. Yani e, onun haricinde Süper Lig'e çıktığı halde büyük takımları görebilmek, yani Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe gibi büyük takımları görebilmek bizi mutlu etti zaten. Yani kadın futbolu büyük bir e, önem taşıyor şimdi Yüksekova için.
Yüksekova kadın futbolu son dönemlerde aldığı başarıyla bizim Yüksekova halkını çok mutlu etti. Şimdi Süper Lig'e yükseldiler. Bizi işte büyük takımlar bekliyor. İşte örneğin Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe. Yani Yüksekova kadın futbolunu en içten dileklerimizle tebrik ediyoruz. İnşallah bu yolda devam ederiz. Her zaman yanındayız.
Yüksekova Kadın Futbol Takımı'nın göstermiş olduğu azim ve kararlılık gerçekten umut verici bir durum. Son zamanlarda göstermiş olduğu azim ve kararlılık bizi umutlandırıyor. Biz bir Yüksekova olarak gerçekten mutluyuz. Yani kadınları böyle sahada görmekten, böyle bütün kadınlara cesaret veriyor bu durum. İnşallah daha da güzel başarı da yakalarlar. Yani sonuna kadar biz destekliyoruz.
Öncelikle bu bizim Yüksekova'da böyle bir girişimin olması çok güzel bir şey. Bir de bizim kadın spor takımımızın lige çıkması bizim için büyük bir başarıdır. Hem Yüksekova'nın geleceği, hem turist akımının olacağı, hem esnafın daha rahat bir şekilde bu sporları izlemesi harika bir şeydir. Biz bunu çok gün gönülden olarak mutluyuz, seviyoruz. Çok da başarılar diliyoruz. Umarım daha da güzel mevkilere, daha da yükseklere çıkmasını nasip ediyoruz. Bunun ve ekonomik olarak hem bölgemize çok büyük bir katkısı da olacaktır. Bu yarın öbür gün Fenerbahçe, Beşiktaş liglerine girdiği zaman bizler için çok iyidir. Özellikle yüksek halkı için harika bir şeydir.